Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Dragon Musa, tekrar aranızdayım. Şimdi size Karizma Part üçü anlatıyorum. Yani üçüncü bölüm karizma. Şimdi ya Ersin çek şu bulutları bakayım. Şu bulutları görüyorsunuz. Orayı çeksene. Bu bulutlar sola mı gidiyor? Gezmeye mi çıkmış? Yağmur mu yağacak? Belli değil. Tamam. Şimdi karizma ne demek? Bu bulutların orada bir anda bir gök gürüldese, şöyle bir şimşek düşse üstüme, karizmalı adam ne yapar? Bunlar çok önemli ve dikkat çekilecek konular. Yani normal olsa normal derim ben zaten. Şimdi şimşek geliyor. Şimşek geliyor, şöyle atladığım zaman şimşek orayı kırar. Ben de şimşek, şimşekten kaçmış olurum. Bu karizma anlatımıdır. Karizma anlatımı bir anlatım değildir sadece. Mesela şu ağacı görüyorsunuz. Almanya ağacı hormonlu bir ağaçtır. Ama sonuçta karizmalı bir ağaçtır. Niye karizmalı bir ağaçtır? Onun üstüne çıkabiliyorum. Yani onun üstüne çıkabildiğim için benim karizmam ona geliyor. Benim karizmam ona geliyor.
Çekiyorum.
Tamam.